Bir defa İnan Güney'i, belki bizi izleyenler yaşam öyküsünü biliyordur. Bölük pörçük böyle yayımlandı ama şöyle bir şey düşünün sevgili dede. Nasıl böyle hani insani bir durum. Dedesi Beyoğlu Belediyesi'nin temizlik işçisi. Babası Beyoğlu Belediyesi'nin şoförü. Kendisi çocukluğu Beyoğlu Belediyesi'nin garajında geçmiş.
Geçmiş.
Ve orada bir hayal kurmuş.
Ve belediye başkanı olmuş. Gün gelmiş.
Ben burada belediye başkanı olacağım. Ve olmuş. Yani böyle bir yani yapı bu. Ve şimdi siz belediye başkanını e, eğer bir olumsuzluk varsa arkadaş verin mahkemeye ya. Verin. Ama üç şey istiyoruz. Acil. Daha doğrusu hızlı. Acil değil, hızlı.
Hızlı yargılama,
Adil. Hı, bak hızlı yargıla. Adil yargıla.
adil yargılama, tutuksuz yargılama.
Tutuksuz yargıla.
Aslında bunların hiçbirisi yargılamaya engel değil.
Kesinlikle değil. Kesinlikle.
Aynı, aynı zamanda seçilmiş olan insanın da seçmenlerine karşı görevini yerine getirmesine de engel olmayacak bir süreç.
Kesinlikle değil. Şimdi örneğin zaman zaman iktidar yanlısı yorumcular, kardeşim işte A K P'li belediye başkanları da tutuklandı, daha doğrusu belediye başkanları da hüküm giydi, tutuklandı, ceza aldı falan diyorlar. Ama hiçbirine şafak operasyonu düzenlenmedi. Hiçbiri hakkındaki dava bitmeden tutuklanmadı. Sonuçlandı. Bir iki tane belediye başkanım, hakikaten ciddi şeyler var. Bitmiş dava, hüküm verilmiş, infaz tarihi geldi, buyurun denmiş. Ama C H P'li belediyelerde, şimdi burada tabii çok saçaklı bu konu. İzin verirseniz böyle satır başlarını açalım bunun kısa kısa.
Evet, evet. Çok iyi olur.
Ee, şimdi İnan Güney'in gözaltına alındığı gün Özlem Çerçioğlu A K P'ye katıldı.
Katıldı.
Aslında kusura bakmasın, Özlem Çerçioğlu e, etkin pişmanlıktan yararlandı.
Öyle mi diyorsunuz?
Ve A K P'ye tahliye oldu. Ve vicdanının rahat olduğunu sanmıyorum. Ve o gün oldu ama. Ve A K P yorumcuları, yani böyle yorumların arasında kaydı gitti bu. Kaybı. Öyle vahim bir cümle kullandılar ki A K P kendisine geçmek isteyen çok belediye başkanı varmış C H P'den. E bakıyorlarmış o belediye başkanına. Hmm, dosyası kabarık, almıyorlarmış.
Temiz olanları alıyoruz demiş.
Temiz olanlar alıyor. O zaman bir, demek ki temiz kağıdını savcılıktan değil A K P'den alman lazım.
Peki. Evet.
İki, bizler Ağır Ceza Mahkemesi, Sulh Ceza Mahkemesi gibi mahkemeler var biliyorduk. Meğerse tek mahkeme varmış. A K P Hüküm Mahkemesi.
Veriyor hükmünü, alıyor. Bu kadar vahşi bir şey olabilir mi? Bu kadar demokrasi dışı bir şey olabilir mi? Hukuk dışı bir şey olabilir mi? Ama yani bu demeç bile alışılır.
Türkiye'de ise oluyor.
Aa, evet yani işte bak A K P böyle alıyormuş. Halbuki sen hukuku çiğnedim diyorsun. Demokrasiyi askıya aldım diyorsun. Ben kendim demokrasiyi askıya al, C H P'yi baskıya al. Ondan sonra seç içinden. E o zaman seçmediklerin hakkında operasyon mu düzenleyeceksin?
Yani bu bir, bu yani bu siyaseti biz bu, bugüne kadar hiç böyle görmedik.
Çok vahşi bir durum bu.
Yani yani ilk kez böyle bir siyasetle tanışıyoruz.
Görmedik. Yani bu
Yani e, işte tamam geçmişte de belki milletvekillerinin parti değiştirdiklerini gördük. Birkaç belki belediye başkanının parti değiştirdiğini gördük ama yani böyle iddiaların gölgesinde işte şantaj iddiaları var, çeşitli iddialar var. Yani korkutarak işte çeşitli dediğiniz gibi ya etkin pişmanlık. Ya bu yorumların yapıldığı bir dönem hiç yaşamadık. Yani bir siyaset kabuk mu değiştirdi Türkiye'de? Nasıl bir siyaset yaşıyoruz artık?
şimdi şu aslında yani bu transfer sezonun kimi iddialara göre henüz açılmadı.
Daha bu hiç açılmamış hali ise yandık.
Evet. Öyle yani o konuşulan, Ankara'da konuşulan bu. Aslında bir iki dakika bunu ayırmak isterim. Şöyle. E, ya şu, hayır şöyle geçmişiyle ilgili bilgi vereceğim de e, bugünkü kuşaklar bu söyleyeceklerime şaşırabilirler.
Ne konuşuluyor bakalım Ankara'da? <laughs> Duyalım. Tamam, onu da. Evet, yeni kuşaklar, Z kuşağı iyi dinleyin.
Yani evet. on iki Eylül faşist anayasasında parti değiştirmek yasaktı.
Faşist anayasadaki ama demokratik bir şey yani.
Yani <laughs> şimdi yani siz de şimdi cümleyi çektiniz böyle, evet. Parti değil, siyah, bir kişi bir partiden seçildiyse orada kalır diyordu. Şimdi demokrasiye geçtik.
<laughs> Demok- demokrasiyi mi geçtik, demokrasiye mi geçtik acaba?
Demokrasi gel.
Çünkü bu dediğiniz...
Vallahi demokrasiden vazgeçtik desem çok abartı olur ama lafın gelişi oraya gidiyor.
<laughs> Evet. Maalesef.
Şimdi e, çok partili hayat, bir partiden seçilmiş milletvekilleri, o parti iktidar olamamış. Oraya gelen kişi de bu parti iktidar olur diye gelmiş. İşini de görememiş, iktidar partisine geçmek istiyor. Ya da iktidar partisinden çok umudu var. Bakan olurum vesaire demiş. Bakmış ona hiçbir şey vermiyorlar. Tehdit etmek istiyor. Gidebilirim ha. Ama gidemiyor. Yasak. Anayasa diyor ki siyasi partiler, yani bir partiden seçilen milletvekilinin parti değiştirmesi yasaktır.
Aslında seçmeninin iradesine ihanet edemezsin diyor.
Evet. Evet. Şimdi Türk aklı bunu aştı.
Türk aklını küçümsemeyin. Türk aklı bunu aştı. Ne yaptı? Şimdi e, <laughs> somut bir isim vermeyelim. Anlatacağım örnek hoş değil çünkü. Diyelim ki Ahmet Saydam Erdemligil diye bir milletvekili.
Bir, evet. Olmayan bir milletvekili.
Böyle bir milletvekili. Şimdi parti değiştirecek ama yasak. Şöyle açtılar. Ahmet Saydam Erdemligil bir parti kurdu. Erdem Partisi. Şimdi e, parti değiştirmek yasak ama parti kurmak yasak değil. O partinin genel başkanı oldu. Sonra o parti yönetimi iktidar partisine katılma kararı aldı. Bizim Ahmet Erdem Saydamlıgil'in, Saydam Erdemligil'in iradesi dışında partisi kardeşim karar vermiş.
Partisi karar veriyor.
Biz demiş iktidar partisine katılacağız. Böylece milletvekili de o partiye geçmiş oldu. Buna siyaset dilinde Hülle Partisi dediler.
Evet, evet hatırlıyoruz.
Şimdi Hülle Partisi kuruluyor, Hülle Partisi kuruluyor. Sonunda dediler ki arkadaş yani bu işi dolambaçlı yoldan yapmayalım.
Ya bırakalım artık.
Bay koy ver gitsin dediler. Ve şimdi bu hale geldi.
Koy verilmiş hali böyle.
Ve şimdi düşünün o kadar tartışıyor falanca geçebilir. Valla ben bugün iki duydum. Oo sen geride kalmışsın beş tane. Yani bu, bu buna izin vermek bile hakikaten bir zuldür. Yani biraz birkaç dakika ayırdım ama bunu anlatmak istedim.
Yani bu tabii çok önemli.
Örneğin e, İsveç'te siyasi partiden bir partiden istifa eden kişi iki yıl başka partiye giremez.
Şu an hali hazırda
Halen, halen. İki yıl başka partiye giremez. İngiltere'de en son İşçi Partili iki milletvekili istifa etmiş. bin dokuz yüz doksan dörtte.
o yıldan bu yana istifa...
Evet.
Ya bir çizgi var onlarda.
Evet, tabii.
Bir e, o çizgiye asla zaten bir de şu var yani o İngiltere, Avrupa siyasetinde çizgisi istikrarlı olmayan bir siyasetçi zaten seçmenden asla şey de göremiyor. Yani orada bir de bilinçli bir seçmen var.
Evet.
Yani e, belki o siyasiler de fırsatını, mesela o siyasileri alıp Türkiye'ye koysak, Türkiye'de üç yıl siyaset yapsalar bence Türkiye'deki siyasiler gibi olurlar. Ama orada seçmen, burada aslında seçmenin ne kadar bilinçli olması gerektiğinin göstergesi. Demokrasi o demek aslında.
Hı hı hı.
Seçmen bilinçli olduğu zaman siyasi o kararı alamaz, onu yapamaz. İzin ve anayasada buna engel olmasa bile yapamıyor onu.
Aynen. Hı.
Yani Türkiye'nin aslında belki de seçmenin bir mantık mantalite değişikliğine gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı. Benim ilk kitaplarımdan birinin başlığı Dönekrasidir.
<laughs> Bu tür bu tür isimler koymak çok e, tam sizin şeyiniz.
<laughs> Dönekrasidir.
Evet, evet.
Ve iki milletvekili, yani kitapta yazmamış, şimdi adlarını almaya gerek yok yani. Dokuz kez parti değiştirdiler. Dokuz.
Bu partiler hep aynı kesim, yani sağ falan mı yoksa sağ sol sağ, sağ sol?
Sağ sol değişiyordu yani. Değişiyordu. Hatta espri şöyle oldu. Kadın eşi kocasına diyor ki bu sabah hangi partiye gidiyorsun diyor <laughs> evden çıkarken. Böyle bir dönemler yaşandı Türkiye'de ama şimdi de borsa kuruldu. Resmen transfer borsası havası var.
Yani
Şimdi Aydın Belediye Başkanı çok tartışmalı, etiksel olarak çok. Yani Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun bu olayı dilerim milat olur ve insanlar bunu affetmez. Parti değiştiriyorsun, ertesi gün çalışanlarıma yüzde yirmi üç zam yaptım diyorsun. Yani bu e, o zaman öteki mesela bir illerden de biri, yani ya biz de değiştirsek de bize de verir misin? Öyle mi diyecekler yani?
bu mesaj odur aslında. O mesaj verilmiş oluyor bir bakıma.
Öyle mi diyecekler?
Yani enteresan. Peki tabii Çerçioğlu e, hadisesi ilginç. Yani e, daha önce bir parti değiştirmiş bir kimlik de değil. Yani yıllarca C H P'de siyaset yapmış. Yıllarca C H P'de e, ve belediye başkanlığında kazanmış bir isim ama değiştiriyor ve e, belli bir e, yani öyle bir şey de yok. Yani e, işte pişmanlık gibi bir şey de yok. Bir tane mesela çok ilginç geldi bana. Ee, Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz.
Hı hı.
A K P'ye geçti ve <laughs> şu cümleleri çok ilginç. Cumhurbaşkanımızın davası benim de davamdır. Rol modelimiz sadece Türkiye'nin değil dünyanın lideridir. Yani yılların bir A K P, yirmi üç yıllık bir A K P'li belediye başkanı belki bu cümleleri kursa şaşırmayız da kuramaz.
Yani biraz <laughs> kuramaz yani. Kuramaz.
Ama bir C H P'den A K P'ye geçen bir belediye başkanı.
İşte bunların toplumda kabul derecesi bizim toplumsal ahlakımızın ölçüsü olacak. Bunu bu toplumun bu tür davranışları reddetmesi lazım. İşte o zaman demokrasi rayına oturur. Ama eğer kabul görürse bunlar, o zaman e, yani gelen ağam giden paşam olur yani.
Böyle devam ederiz. Bir de bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir gazetede, yani bir de hükümete yakın bir gazetede, e, yani partisini eleştiren bir şey.
Hı hı.
Yani ismini de vereyim, Türkiye Gazetesi'nde manşet oldu, manşet oldu.
Hı hı. Tabii ya manşet olduğu için tabii. Hı
Yani ve Ke- Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye eleştirileri.
hı.
Ee, işte C H P'nin o işte dava da devam ediyor değil mi? Son Ekim'e mi ertelenmişti ne hatırlamıyorum.
Tabii en son otuz Eylül aldılar. Evet yani.
Dolayısıyla yani bir de bu var. Yani C H P sadece belediye başkanları işte iktidara, A K P'ye geçmiyor. Aynı zamanda yani kendi içinde de bir kaynayan bir süreci var.
Yani ve bu C H P e, işte konuşuyoruz, yani bu milletin beklediği çözüm konusunda umut olabilecek mi? Bunları aşabilecek mi bu C H P?
Şimdi e, <clears throat> değişim çok sancılı bir şey. Yani çok kolay yani düşünün hani doğum bile ne kadar hani doğum sancısı yaşadı deniyor yani çok zor doğan bir şey değişim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu başardığı, yani kişilerden ayrı söylüyorum. Ee, Türkiye'de demokrasinin rayına oturması bağlamında önemli bir virajdır bu başarısı. Zaten yani bir bu başarının sonrasına gelen otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri zaten Türkiye'nin bugünkü gündemini belirlemiş oldu.
Hı hı.
Ee, değişim o kadar sancılıdır ki örneğin bakın bunu çok farklı bir yerden örnek verelim. A K P. Şimdi Erdoğan e, Cumhurbaşkanı oldu. Yerine kim geldi? Ahmet Davutoğlu.
Ahmet Davutoğlu, evet.
Ne oldu Ahmet Davutoğlu'yla? İkinci ayda sorunlar başladı. Sonra ne oldu Davutoğlu'na? Bir saray darbesi dendi o dönem. Gönderildi, Binali Yıldırım geldi. Sonra ne oldu? Artık Genel Başkan, Başbakanlığın gerekmeyeceği bir yapıyla birlikte yeni bir e, sürece girdi. Yani orada bile böyle bir değişim nelere mal oldu? Her partide değişim sancılıdır. Hele Türkiye'de genel başkanlar genellikle e, hani kurultaylarda değişmez. Önce de verilen bir kararla değişir. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi çok zor bir şeyi başardı. Kişilerden ayrı söylüyorum. Ama şimdi de işte o yeni bir kurultay hazırlığı içinde C H P ve Kemal Bey'in aslında belki Türkiye kamuoyu e, işin bu kısmına çok fazla vakıf değil. C H P'de şu günlerde parti içi demokrasinin en civcivli dönemleri. Niye? Ön seçimler var. Ön seçim var.
Hiç gündemde yok aslında, pek konuşulmuyor.
Ama partinin içi nasıl cıvıl cıvıl? Yani şu an benim <laughs> cep telefonumda yirmi beş kadar e, şey var. E, C H P içindeki grupların WhatsApp grupları var. Yani hani e, yani genel şey yapmak istemem ama hani pek çok mesela hani iktidara yürüyoruz grubu. <laughs> Şu anda en son en yoğun şey olan hukuk ve siyaset grubu, iktidara doğru mücadele grubu, e, e, C H P mahalle, yani böyle hep böyle e, gruplar var. Her biri tam yol ileri grubu. Yani böyle kendi işlerini WhatsApp grupları bunlar.
WhatsApp gruplarının isimleri değil mi?
<laughs> Yani e, şey olarak da paylaşmış olayım hani e, bizi izleyenlerle. E, ve e, sonuç olarak işte mesela milletvekili grupları da var. yirmi dördüncü dönem yoldaşları, yirmi altıncı dönem meclis grubu. Hani şu anda her biri kendi işi düşüncelerini de aktarıyor. Ve şu, şu günlerde e, bunu da öz eleştirel söyleyeyim.
Nasıl gidiyor ön seçimler peki?
Biraz da öz eleştirel söyleyeyim. E, ama kimseyi karşıma almış olmayayım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde partinin içindeki bu yarışta harcanan enerjinin Ee, yarısı ülke seçimin içinde harcansa iktidar daha kolay gelir. Yani müthiş bir enerji harcanıyor. Müthiş ama. Müthiş.
Peki niye niye harcanmıyor? Yani parti içinde harcanan, bulunan bu enerji niye iktidar, ülke için, ülkede iktidar olmak için harcanamıyor sizce?
Bir daha bir parti içinde birebir müthiş bir yarış bu yani. Hani ben mahalle delegesi olacağım, il delegesi olacağım, kurultay delegesi olacağım.
Tamam, ne güzel. Bir de bir de Cumhurbaşkanı olacağım.
Müthiş. Herkes, evet, herkes bir yerlere gelme şeyi içinde.
Bunu ya.
Ama bu siyasetin doğasında var. Bu parti içi yarış yani. Ama partiyi de dinamik tutan bir şey bu. Sözü uzatmayayım. Ee, Kemal Bey böyle bir dönemde konuşuyor. Yani o ilginç. Yani böyle bir dönemde konuşuyor. <clears throat>
Yani bu partiye bu dönemde konuşması daha büyük zarar mı veriyor?
Şöyle tabii ki insanlar etkileniyor. Yani nedir? Yani öyle mi, böyle mi?
Ön seçimlerde Kemal Bey'in etkisi var mı?
Yani şu aşamada doğrusu e, hani Kemal Bey'in siyaset yapma arzusuna saygı duymak zorundayız. Yani sen siyaset yapma denir mi diyemeyiz yani.
E, tabii.
Elbette siyaset yapma hakkı var. Ama ben mesela programa girmeden önce, hatta siz de vardınız hani program, hani benim yani sürekli gelişmeleri izleyen arkadaşlarımdan biri hemen mahalle raporu verdi bana. O kadar izlemiş yani. <laughs> E, şu mahallede şöyle, bu mahallede böyle diye. E, ve çoğunda şu andaki genel merkeze yönelik bir e, kabul söz konusu. Yani genel merkezle birlikte yürümek gerekir duygusu hakim yani. Ve Cumhuriyet Halk Partisi içi böylesine e, mesela şöyle diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi bugün hala ayaktaysa parti içi dinamizme borçludur buna. Evet, acı yanları var, eleştirel yanları var. Zaman zaman böyle herkesi dramatize eden, üzen, ya C H P'de iç kavgalardan bıktık dedirten yanları var. Ama ayakta kalma, kalmasını da buna borçlu. Örneğin şu kadarını söyleyeyim.
Yani, hı hı.
iki bin, e, bin dokuz yüz elli ile altmış arasındaki o en çetrefilli dönemde C H P'nin olağanüstü kongre sayısı dörttür. Olanlar zaten var. dört de olağanüstü kongreye gidiyor. Bunların en kısası, en kısası beş gün sürmüştür. İşte o dönemden sonra C H P işte tekrar Ecevit birinci parti yapıyor vesaire falan. Ee, sonuçta C H P
Yani bu, bu aslında, bu C H P aslında bunlara alışık yani. Bu, bu şeylere.
şöyle bun, bunlarla geliyor. Ama şimdi artık mesela ne zaman yükselmiş, mesela birinci parti olmuş C H P, Türkiye'ye yeni bir Türkiye bir seçenek sunduğunda birinci birinci parti olmuş.
Bunlarla büyümüş.
Ne demiş? Ecevit dağlara taşlara umudumuz dedirtmiş insanlara. Karaoğlan dedirtmiş. Ak günlere dedirtmiş. Toprak işleyenin su kullananın e, dedirtmiş. İşte şimdi yani ben benim gördüğüm ihtiyaç olan bu. İhtiyaç olan bu toplumun e, mesela ben sokakta şununla çok karşılaşıyorum. Ne zaman bitecek?
Ne olacak? Ya da bir şey yapın.
Yani C H P'nin içindeki şeyimiz kastediyorlar, Türkiye için.
Hani yok, Türkiye için, Türkiye için. Yani benim milletvekilliği kimliğime, gazeteci kimliğime de gönderme yapıp e, ne yapmak lazım? Şimdi bu sorular güzel de e, bir partiyi iktidara getirecek olan toplumsal karşılık ne yapmak lazım? Ne olacak sorusu değildir. Hadi söylediğinizi yapın.
Tabii. Ya umut, umut olmak.
Evet, evet.
Umut olmak, evet.
Tabii de, ben de hani sizin sorularınız bağlamında böyle notlara geliyordum. Şimdi bu hafta itibariyle benim gördüğüm e, bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonlarında inandırıcılığın daha da zayıfladığı bir hafta olmuştur. Sadece başlıkları söyleyeceğim.
Hı hı.
Bir, Özlem Çerçioğlu'nu transfer operasyonuyla alıyorsun. Aynı gün e, İnan Güney'i yolsuzluk operasyonuyla içeri atıyorsun. Ve İnan Güney diyor ki benim suçum diyor Ali İhsan Aktaş'ı iş vermemek diyor. E, Rıza Polat'ın suçuna iş vermek.
İş vermek.
Yani çok trajikomik durumlar. İki, Fatih Keleş ille itirafçı olsun diye çok bastırdılar. O da inat etti, olmayacağım dedi. Şimdi onun bir suikast planladığı iddia ediliyor.
İddialar çok ilginç, evet.
E, ve planlamasını istediği kişi tutuklanıyor. O kişi de Devlet Bahçeli'nin dava arkadaşı çıkıyor. Ben hiçbir şey demedim. <laughs> Yani bu tabloyu bakıp bizi izleyenler yorumlasınlar.
O, o, ki, o kişinin de açıklamalarına göre hayır diyor, ben böyle bir şey kesinlikle yapmayacağım falan.
Kesinlikle böyle bir şey yok. Bu iddiayı atanlarla ilgili dava açacağım diyor. Yani demek süreç tersine dönmeye başladı sevgili dede. Daha iddianame çıkmadan dönmeye başladı. Bakın iddianame yok, dönmeye başladı. Ve şimdi iki soru var. İddianame bir mi olacak, çok mu olacak? Şimdi dokuz soruşturmanın bir iddianamesi olacaksa ben tahminimi söyleyeyim. O iddianame bin sayfa olur. Bin sayfanın içinden ne çıkaracak? Bakacağız yani. Eğer parçalayacaksan, parça parça çıkaracaksan iddianameyi sonra yeniden birleştirmek zorunda kalacaksın.
Her halükarda bir birleşim.
Böyle bir böyle bir duruma geldi dava, bu operasyonlarda.
Anlaşıldı. Yani buradan, bu operasyonlardan pek bir e, hukuk çıkmaz ama her şey çıkar.
Her şey çıkar, hukuk çıkmaz bu. Bu tablodan her şey çıkar, hukuk çıkmaz.
Evet, evet, evet. Ne yazık ki. Yani e, burada peki mesela bu operasyonlar yani e, artık bitti mi? Yani mevcut tutuklu olan durumdaki olanlarla mı devam edecek yoksa yenileri de eklenecek mi buna? Yani yeni soruşturmalar, dokuz dediniz, buna yenileri eklenecek mi? Ne diyorsunuz o konuda?
Şimdi e, öyle bir sarmal ki bu, iktidar bu operasyonların bir hukuki olduğunun ve C H P'nin tamamen işte kendince yolsuzluklara bulaştığını anlatmak için mevcut durum yetmeyince yeni operasyon yapıyor.
İhtiyaç olursa yaparım <laughs> diyor.
Evet. <laughs> Ama yeni operasyon yapınca da inandırıcılık zayıflıyor.
Müthiş bir sarmal bu.
Yani aslında bir çıkmaza girmiş durum.
Çıkmaz da bence.
Evet.
Çıkmaz da. Çünkü bir defa Sayın Dedem, eğer siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tutukladınızsa, bugün yüz elli birinci gün. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutukluluğunun
yüz elli birinci günü mü?
yüz elli birinci günü. Şimdi yüz elli, yüz elli gün doldu yani bugün. Doldu. Yani bu beş ay eder yani.
Evet, evet.
Ee, şimdi e, siz bir belediye, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yirmi üç Mart'ta tutukladınızsa arkadaş en geç yirmi üç Nisan'da o iddianameyi tüm topluma sunmanız gerekir.
Çünkü deliller varsa tutukladığınıza göre delil var demektir.
Evet. Baş davayı.
Evet.
Ha, başka operasyon mu var? Onu da ayrı iddianame yap. Ya bilelim. Onu da ayrı iddianame yap.
Doğru.
İşte bütün bunları birleştirdiğinizde olayın siyasi olduğu ortaya çıkıyordu. Bugüne kadar bize ya siz de her şeyi siyasi dersiniz, e, suçunuzu kabul etmezsiniz, bütün bunları söylerlerdi. Ama Aydın transfer operasyonu ile birlikte bu söylemleri çökmüştür sevgili dede. Çökmüştür.
Evet, evet. Yani çok, siz hep söylüyorsunuz ya, e, daha sıcak günler. Her geçen gün daha sıcak günlere doğru gidiyoruz.
Mecburlar çünkü başka türlü şarkı döndürmeleri mümkün değil.
Geri adım da atamıyorlar belki. Yani tamamen de vazgeçemiyorlar. Ya bunu sürdürmekten başka, bir sonuca ulaştırmaktan başka çareleri yok ama nereye ulaşacağını da kendilerini de belki şu anda emin değiller.
Evet.